Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve Arena of Valor'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber slimz oynayacağız. Slimz güzel, eğlenceli bir nişancısı, nişancı. Yetenek atışı bazlı bir nişancı arkadaşlar. Ee, şimdi yeteneklerine falan detaylıca bahsedeyim sizlere. Her üç vuruşta bir hafif alan hasarı veren ve aynı zamanda arkasını deşen bir düz vuruş atıyoruz. Birinci yeteneğimiz çok eğlenceli bir yetenek. Koridorda özellikle şöyle. Aha vurdum. Çok güzel. Lan yazı yazıyormuş. Hooklarıma laf atma olur mu diye yazı yazıyormuş o arada. <laughs> Laf ederim. Evet, e, Onur var yanımda bu arada, izleyicilerimizden kendisi. Beraber girdik bu maç. Arkadaşlar birinci yeteneğimiz bu attığımız mızrak. Ne kadar uzak olduğuna göre mesafenin bize rakip şampiyonu tutturduğumuzda ekstra yürüme hızı, saldırı hızı kazandırıyor ve rakip şampiyonu sersemletip ona hasar veriyor. Çok güçlü bir yetenek gerçekten. Şöyle. İkinci yeteneğimi de az önce kullandım arkadaşlar. İkinci yeteneğimin olayı da bir noktaya, seçtiğim bir noktaya zıplama özelliğini beni kavuşturuyor. Mızrağımı tutturamadım. Mızrak ne kadar uzaktan tutarsa o kadar efektif oluyor dediğim gibi. O yüzden koridor içerisinde uzun menzilli mızraklar denemekten sakınmayın. Oraya böyle belki bir backstep atar diye düşündüm. Atmadı. Şurayı bir temizleyelim. E, ultimize gelecek olursak da arkadaşlar ultiye tıkladığımızda can oranlı hasar vermeye başlıyoruz. sekiz saniyeliğine ekstra düz vuruşlarımızı kuvvetlendiriyoruz. Hmm. Şunu tutar mıyım? Çok hızlı gidiyor ya. Dediğim gibi düz vuruşlarımız ekstra hasar vermeye başlıyor ve aynı zamanda e, eğer bu sekiz saniye içerisinde bir skor ya da asist alırsak arkadaşlar üç saniye daha uzuyor ultimizin mekaniği. Aslında yetenekleri karakterin e, anlaması basit, uygulaması birinci yetenek bayağı zor. Birinci yeteneği doğru atmamız gerekiyor. Arkadakini tutturdum lan. Çok alakasız bir şekilde. Orayı aman ben yemeyeyim orayı. Mesela bakın. Buradan zıplayacağım. Ulti yemek istemiyorum. Veyra beni orada öyle kesebilir. Evet. Kötü öldüm. Sersemletmeyi koydum ama yakın mesafe olduğu için kısa sürdü. Laville şu an neredeyse eşit miktarda paraya sahibim. O yüzden çok sıkıntı yok benim için. Güzel. Açtım ultiyi. Zıplıyorum burada. Vurursam bunu yok. Şunu vurur muyum?
Güzel abi. Uf, hem ölmedik hem kestik. Kuleye de biraz vuracağım. Tamam, uzuyorum ya. Daha çok uğraşmıyorum abi. Gayet güzel, tertemiz bir skor oldu. Canımı burada tazeleyebilirim. Ee, hem güçlendirilmiş yenilemeye bastım, bir de kule canını aldım. Yarı canda takılabilirim bir süre daha burada. Buradan şöyle bir uzama gerçekleştiriyorum. Grak'ı kestirmem. Tamam, zorlamıyoruz, tamam. Ultimizin bu arada bekleme süresi arkadaşlar otuz sekiz saniye, otuz dokuz saniye civarında. Şunu vurdum mu lan? Aha vurdum, bak yürümesi kazandım. Tık easy. Yalnız bunlar bana dalacak. Aha. Devam. Sıkıntı abi. üç kişi geldi, kuleyi bam güm parçaladılar yani maalesef ona daha çok yapabileceğimiz bir şey yoktu. Bir de çalıya pusmuşlar. Belki kule altı şu tuttu bu arada. Tutmamış. Aha. Vuruyorum. Yok. Ha, en azından skoru aldık abi. Kuleyi de almışız. Bence fena sonuç değil yani. Aha, burada birisi var. Oo, neymişsin sen be? Laville'le kendimi kıyasladığımda şu an dört yüz gold önündeyim Laville'in. Ama ayı her zaman içinde gezdiği için adamın, onun da öyle bir avantajı var. Bilmiyorum, bakalım. Flash beni çok rahatsız ediyor. Aşırı rahatsız ediyor. Ne olacak beraber göreceğiz abi. Bu arada ikinci yeteneği attıktan sonra beş saniye boyunca düz vuruşlarınız ekstra hasar çıkartıyor. Haberiniz olsun. Onu galiba söylemeyi, bahsetmeyi unuttum bu konuda. İtiyorum burayı full. Gelen olmazsa kuleyi alacağım. Gelen oldu abi. Evet. Veyr'e öldürmediği kaldı bir. Ne kadar çok vurdu ya. Karşı kırmızıyı alacağım. Tamam. Vuruyorum abi kuleye. Ekstra hasarla beraber kuleyi kırdım. Ve buradan uzamanın vakti şu anda geldi mi acaba? Mi acaba? Hala ortada takılıyorlar çünkü. Hala ortada takılıyorlar ama minyon yok ki. Minyon kalmadı şu an burada. Yani şuradan flash'a doğru bir gitmek istiyorum açıkçası. Şurada yakalarsam belki.
Yok. Wow. Evet. Evet abi, yine burada bir olay var. Şöyle vuruyorum. Çok güzel vuruyorum bu arada. Tutturamadım kimseyi orada. İki tane skor aldım abi. Çok güzel iki tane skor aldım orada. Bakalım devamı gelir mi? V R'yi kesebilir miyiz bilmiyorum. Tek başıma kesemeyeceğimden çok fazlasıyla eminim. Tek atar çünkü bana kombosuyla. Aha. Kestik galiba. Güzel. Yani bu tarz skorlar çıkartmaya devam etsek. Stunladım mesela. Öldürün abi onu. Hah. Çok güzel. Hayattayım. Herkes beni arıyor. Herkes beni öldürmek için can atıyor gerçek anlamda. Ama ölmüyoruz abi. Niye? Oynak bir çar oynuyoruz. Slimz oynuyoruz. Veyre doğdu abi yeniden. Çok iyi. Devam. Galiba oyunu bitirdik. Çok acayip bir maçtı. Umarım eğlenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Karşınızda serimiz Arena of Valor indirip oynamak isterseniz aşağıdaki linkleri kullanabilirsiniz. Maçımızın ve videonun sonuna geldik. M V P olduğumu sanmıyorum. Aynen, Valheim M V P'ymiş. Umarım eğlenmiş, keyif almışsınızdır. Bir sonraki Arena of Valor videosunda ne oynayalım? Aşağıda yorumlarda bırakmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.